İsveç, boşuna uğraşma. Sen benim mukaddes kitabım Kur'an'ın yakılmasına, yırtılmasına ve senin koruma görevlilerinle birlikte bunun yapılmasına müsaade ettiğin sürece biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz.
Türkiye, İsveç'in NATO üyeliğini onaylamayı kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan üçlü zirveden uzlaşmayla ayrıldı.
Değerli kardeşlerim, bu hükümetin hala iş başında kalması mümkün değil. Ve değerli kardeşlerim, dış politikadaki bu kişiliksizlik, bu dış politikadaki şahsiyetsizlik ne yazık ki ülkemizin geleceğini de karanlığa boğuyor.
Başın öne.